Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte gelecek sezonun bilgileri sızdırıldı. Ee, bunu size göstereceğim. Bildiğiniz gibi şu an e, Star Savaşları sezonundayız. Albay Ruffs ve Samurai Ruffs var. Ee, gelecek sezonu da altmış bir gün yirmi saat varken bu bilginin sızdırılması cidden şaşırtıcı oldu biraz. Ee, isterseniz hemen geçelim bilgiye. Şimdi buradan e, Google'a girin arkadaşlar. Buradan buraya Wikipedia yazın. Wikipedia. Aynen, buradan Wikipedia yazın. Ondan sonra girin şu siteye, ikincisine veya birincisine fark etmez. Ondan sonra buradan arama kısmına tıklayın imleçe. Ondan sonra buraya Brawl Stars. Ee, Brawl Stars yazın, aynen şu iki bin on yedi video oyunu yazıyor. Ona tıklayın. Ondan sonra buradan aşağı inin. Burada e, oyun modlarına tıklayın. En alta şöyle in, inin. Burada oyun modlarını gösteriyor. Ondan sonra burada Brawl Pass ve sezonları yazıyor. Buraya gelin, gördüğünüz gibi birinci sezon Tara'nın çarşısı, ikinci sezon yaz canavarları falan diyor. Burada gördüğünüz gibi işte Gale, Surge, Colette, Lou falan diyor. Ee, gördüğünüz gibi burada da altıncı sezon tahminen yazıyor. Onu da birazdan söyleyeceğim. Mortis'in morgu, gelecek kromatik savaşçı, Kit, e, gelecek sezona gelecek kostümler, zombi Kit ve Hayalet Nita. E, sezonun başladığı tarih ise on iki Nisan iki bin yirmi bir. E, buraya tahminen yazmaların nedenini de şimdi söyleyeyim. Çünkü bir tahminen değil, büyük ihtimal yani yüzde doksan beş gerçek. E, bu iki üç gün önce burada tahminen değil de yani hiçbir şey yazmıyordu. Bunu Supercell fark ettiği için Wikipedia yetkilileri bunu tahminen de çevirdi. Yani bu büyük ihtimalle gerçek, hatta gel, büyük ihtimalle gerçek diyebiliriz. E, gördüğünüz gibi on iki Nisan'da gelecek e, sezonun şeyi, hmm, karakteri Kit. Zaten bir önceki Brawl Talk'ta da e, Colonel Ruff'ın, yani Albay Ruff'ın e, Kit'i ele geçirdiği falan söylendi. Bayağı saçmaydı orada zaten. E, önümüzdeki sezon altıncı sezon Mortis'in morgu, e, Kit gelecek. E, bir de zombi Kit ve Hayalet Nita kostümleri gelecek. E, bunu söyleyeyim dedim. E, umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. E, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.